Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Doçent Doktor Caner Özdurak. Merhaba Caner Bey.
Merhaba Gözde Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyim ben de. FED enflasyon beklenenden yüksek geldi. Önce bu konuyla bir başlayalım istiyorum. Çünkü herkesin de merak ettiği konulardan biri. Çünkü kriptoya ve piyasalara etkisi ne olur diye böyle hızlı bir giriş yapalım isterseniz.
Hı hı.
Sonra ETF onayıyla da devam ederiz.
Hı hı. Yani evet, beklenenden yüksek geldi. Biz Powell'ı uyarmıştık. Yani bundan önceki <laughs> yayınlarda o son 25 baz puanı kullanması yönünde. Ama kullanmadı ve hani hem piyasalardan çok agresif bir Fed'in faiz indirme beklentilerinin öne çekildiğini gördük. Bu yolda da hatta biraz zorlandığını gördük açıkçası. Bununla beraber hani Noel sezonuydu sonuçta, orada da hani tüketimin artması vesaire gibi konular da var. Farklı hani yapısal halledilemeyen durumlar da var. Dolayısıyla orada beklentilerin üzerinde bir enflasyon geldi. Bir noktada da hayırlı olmuş olabilir. Yani bu çünkü Powell söylemleriyle ve son birkaç seferlik kararlardaki açıklamalarıyla piyasaları yeterince püskürtememişti. Gerektiği kadar geriye itememişti. Bu pushback'i yapamamasının sonucunda da aslında soft landing olma olasılığının giderek düştüğü, yani sert bir hard landing şeklinde piyasaların ekonominin dengeleneceğine dair görüşler de artmıştı. Dolayısıyla da hani bir önceki kararda da söylemiştim. Yani dot plotların çok aslında önemi henüz daha 2024 için yok. Çünkü 2024'teki yapı daha oluşmadı. Bu da muhtemelen ilk yarı sonlanana kadar da oluşmayacak. Yani birinci yarı ile ikinci yarının da birbirinden çok farklı olacağını beklediğimizi de söylemiştik. Bunlarla da beraber bugün zaten Avrupa tarafından da daralma verileri geldi. Bu nedenle hani komple baktığımızda ilk yarı itibariyle Fed'in faiz indirimlerini o kadar da piyasanın beklediği kadar erken yapamayacağına dair kanaatim sürüyor.
Kripto yatırımcıların yine böyle merakla beklediği ETF onayı sonunda geldi. Peki bu ETF onayının etkileri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aslında galiba ilk ETF onayı 2013-2014 dönemlerinde yapılıyor. Yani çok da yeni bir şey değil. Bir iki yıldır daha fazla üzerine düşülüyor ve son aylarda böyle hani fiyatlamalara dahil edilmeye çalışıldı gibi bir algı var ama baktığımızda çok uzun zamandır masada olan bir konu ve Bitcoin'in bir finansal varlık olarak portföylerde yer alabilmesi aslında bunun legitimate hale gelmesi. Yani Bitcoin'le ilgili en büyük problemlerden biri bu.
kabul görmesi ve hani ötekileştirilmemesi tabiri caizse konvansiyonel piyasalar, finansal piyasaların içerisinde en önemli şeyi bu. Zaten bugün BlackRock'a da baktığınız zaman sayfasında ilk elden veriyor yani spot ETF'lerin pazarlama dokümanlarını ve anonslarını. Dolayısıyla hani bu anlamda kabul görmesi önemli. Bununla da beraber yatırım yapılabilirliğinin artması da önemli. Yani çünkü BlackRock dediğimiz ve diğer 10 tane de kuruluşa baktığımız zaman bunlar çok önde gelen ve çok büyük varlıklar yöneten kuruluşlar. Dolayısıyla hani SEC'in buradaki kabulü ileriye dönük aslında bilmiyorum SPK henüz Türkiye'de böyle bir karar almadı ama hani Türkiye'deki fonların içerisine de dahil olabilmesiyle ilgili bir en azından kapı aralamış durumda. Ve dolayısıyla da ETF'te zaten hani bir ürüne sahip olmadan yatırım yapma imkanı verdiği için size çok aslında hani önemli bir enstrüman, yani önemli bir alternatif yatırımcılar açısından. Dolayısıyla hani kabul edilebilirliği ve yaygınlaşması anlamında önemli bir adım olarak görüyorum. Yani bunun dışında hani biraz önce Fed'le de bağlarsak hem ETF kabulü hem halving'in geliyor olması hem de ilk yarıdan sonra Fed'in artık günün sonunda hani piyasalar çok öne aldığı faiz indirimini diyoruz ama bir noktada da 2024'ünde bu faiz indirimlerinin ne olacağını da bekliyoruz. Dolayısıyla hem halving hem ETF'in onaylanması hem de Fed'in faizi düşürmeye başlayacak olması Bitcoin açısından baktığımız zaman hani önemli potansiyeller içeriyor 2024 ile ilgili, özellikle ikinci yarısından sonra Bitcoin.
Peki Bitcoin'e demişken sizce Bitcoin dijital altın mıdır Caner Bey?
Şimdi bu ETF kabulünden sonra aslında bununla ilgili fikrim de biraz değişmeye başladı. Bunun iki nedeni var. Bir tanesi aslında 2018-2019 dönemlerinde pandemi döneminde özellikle de hani bu yatırım portföylerinin içerisinde yer alıp almaması ile ilgili daha yeni yeni makaleler yazmaya ve okumaya başlamıştık. Orada gördüğümüz portföylerin içine dahil ettiğiniz zaman hani işte 10 binlerden 60 binlere doğru hızlı bir geliş ve tekrar geriye dönüş olduğu için bu volatiliteden kaynaklı aslında tam olarak altınla örtüşmüyordu. Özellikle Türk yatırımcısı açısından baktığımız zaman. Çünkü biz altını, ki altın ithalatımızdan da gördüğümüz üzere bu sene fiziki olarak tutmayı seviyoruz ve güvenli liman olarak bakıyoruz. Ama volatilitesi bu kadar yüksek olan bir ürünün aslında altın gibi bir güvenli liman olma olasılığı çok fazla yoktu o dönem. Şimdi fiyatın da oturmasıyla beraber ETF'lere de dahil olmasıyla beraber ve ETF'ler üzerinden altın ETF'iymiş gibi yatırım yapılabilir hale gelmesi biraz daha bu noktaya getiriyor bizi. Bunun öncesinde altın ETF'leri vardı. Fakat dediğim gibi hani Türkiye'de hem çok kullanılmıyordu hem de fiziki olarak tutmayı tercih ettiğimiz bir durumdu. Şimdi iki ürün de aslında aynı platforma, aynı şeye gelmiş durumda. Aynı düzleme gelmiş durumda yavaş yavaş. Dolayısıyla volatilite de azaldığı zaman Bitcoin'in bir ödeme aracı olarak da yaygınlaşabilirse eğer ciddi anlamda hani dijital altın mıdır değil midir konularını konuşmaya başlayabiliriz. Burada önemli olan bir nokta daha var, o da şu. İşte bu Bitcoin'in fiyat paralardan, itibari paralardan ayrışıp biraz daha altına benzeşmesinin arkasındaki durum. Yani 21 milyon tane ETF Bitcoin olması bekleniyor ama burada halvinglerden kaynaklı ve işte unutulan cüzdanlardan vesairelerden kaynaklı da 21 milyonun altında olacak bir arzdan bahsediyoruz ve önümüzdeki 10 yıl itibariyle de bu arzın %98'i %99'u hatta gerçekleşmiş olacak. Dolayısıyla fiyat paradaki bu karşılıksız para basma, emisyonun artması, enflasyona neden olma durumları aslında Bitcoin'de olmaması beklenen, olmama unsurları olan konular bu açısıyla da fiyat paradan ayrışıp aslında altına benzemeye başladı. Biraz önümüzdeki dönemde tekrar hani pozisyonlanmasına göre karar vereceğimiz bir durum ama hani buradaki görüşüm hani özellikle ETF onayından da sonra ciddi anlamda değişmiş durumda.
Peki Caner Bey, BlackRock CEO'sunun bir açıklaması oldu. Öncelikle bu açıklamaya kısaca değinelim istiyorum ve ne anlama geldiği konusunda size bir soru yönelteceğim. Sözü size bırakayım.
Şimdi bir süredir tartışılan konulardan birisine dikkat çekildi orada aslında. Tokenlaşma konusu. Yani bu jetonlaştırma durumu var olan varlıklar üzerinden ve her varlığın neredeyse burada finansal varlıklar da olabilir, emtia da olabilir. Bunların tokenlaştırılması ve bu şekilde yatırım yapılabilir veya farklı şekilde likidite edilebilir hale gelmeleri üzerinden bir açıklaması oldu ve hani önümüzdeki dönemde de neredeyse bütün finansal varlıkların ve benzer varlıkların tokenlaştırabileceği ve bütün ekonominin, bütün bu varlıkların tokenlar üzerinden hayatlarına devam edebileceğine dair açıklamaları oldu. Bu da önemli bir açıklama. Yani bu varlık tokenlaştırması üzerine zaten odaklandığımız ve yaptığımız çalışmalar da var. Şimdi Bitcoin'in veya kripto paranın, kripto paraların veya kripto varlıkların kara para vesaire gibi hep olumsuz konularla gündeme geldiği bir noktada işin bu tarafına da hani asset tokenization'a da kafa yorulmasının önemli olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü burada hani biz hep şey örneklerini görüyoruz. Türkiye'de de özellikle fan token tarzındaki uygulamaları görüyoruz ama burada aslında ciddi anlamda farklı farklı örnekler de var. Mesela işte Rusya'nın askeri operasyonlarının bir şekilde tokenlarla finanse edilmesi gibi, kriptolarla finanse edilmesi gibi. Bunun biraz daha bu impact investment, etki yatırımları altında incelediğimiz bir formu var bizim. Bu yakın zamanda üzerine de çalışıyoruz bu makalenin. Bilkent'ten Firuze Simay Sezgin adlı arkadaşımızla beraber. Burada mesela şeye çalışıyoruz. Hani bu UN Peacekeeping operasyonlarında bu operasyonların kripto paralar, tokenlar üzerinden yatırım aracı haline getirip, yani bu etki yatırımları içerisinde değerlendirilip bunlara kaynak sağlanması üzerine ve bu tarz operasyonların da işte son zamanda gördük bu hani jeopolitik problemlerle de ülkelerin insafına tam anlamıyla bırakılmaması ve hani yatırım komünitesi tarafından da desteklenmesi gibi uygulamalar var. Dolayısıyla en bu uç örneklere kadar gidebilecek bir şeyden bahsetti BlackRock CEO'su. Hani bunları da görmemizin çok uzak olduğunu düşünmüyorum ben. Çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Çok hızlı bir şekilde de entegre oluyor. Dolayısıyla da hem Jamie Dimon'ın hem diğer yetkililerin aslında kripto paralar yasaklanmalı gibi açıklamalarını bu noktada biraz böyle bu ilerleyişin önüne hani ket çekme şeyi olarak görüyorum. Önlem almaya çalışma veya süreci yavaşlatma çalışmaları olarak görüyorum.
Peki Caner Bey, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık verdiğiniz kıymetli bilgiler için. Umuyorum ki tekrar görüşürüz.
Ben görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, Doçent Doktor Caner Özdurak'a merak ettiğimiz soruları sorduk. Biz keyif aldık. Umuyorum sizler de keyif almışsınızdır. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.